Yemek de hazır. Şimdi çocuklar gelebilir. Çocuklar! Hadi! Çocuklar ne yapıyorsunuz orada? Çocuklar şımarmayın. Ne yapıyorsunuz? Kalkın çabuk oradan. Of bu ne ya? Susun! Daha yemek saati. Mutfağa!
Efendim anne?
Mutfağa!
Biz burada oyun oynuyoruz. Tamam tamam.
Bak anne terliği yersin demiş benim terliği.
Tamam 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 tamam. Tamam tamam tamam.
Anne terliği geliyor çabuk!
Koş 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 anne geliyor. Koş koş. Koş.
Sofra hazır, yemek saati.
Biz yemiyoruz. Biz oyun oynuyoruz.
Bak çabuk bak, çocuk korkuyor.
Hadi gidip yemek yiyelim, ben acıktım ya. Koş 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 yemek yiyelim koş.
He şükür.
Koş. Koş hadi yemek yiyelim koş.
Niye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Yemek burada.
Ha yemek orada mı? Pardon. Çık lan.
Bu senin. Bunu bırak. Bu bebek bebeğin.
Bu benim mi?
Hayır evet o senin. Bu da senin.
Niye ona çikolata bana ben yemiyorum ya. Yemiyorum. Poyraz'a çikolata.
Bana ver.
Tamam yiyorum tamam bağırma. Tamam. Tamam tamam yiyeceğim tamam yiyeceğim. Tamam yiyeceğim tamam tamam. Tamam tamam yiyeceğim.
Hey! O tabak bitecek.
Ya tamam yiyeceğim tamam tamam.
Almıyorsunuz şeyi.
Tamam yiyeceğim ya bu ne ya? Allah Allah. Böyle annem olur ya.
Oğlum, güzel oğlum.
Bu ne ya? Bu ne ya? Hep ayrımcılık. Ben yemiyorum ya. Yemiyorum işte. Ah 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 yemiyorum.
Tamam sen de benim canım. Hadi sen de benim canım.
Ah. Ne oldu? <laughs> Tamam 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 bir de yapmayacağım.
Ya bak şimdi ben salona gidiyorum toplamaya. Geldiğimde bu yemek bitmiş olacak.
Tamam tamam. Tamam anne yiyeceğim.
Benim anne olmak ne zormuş ya. Ah benim, ah benim. Bu evin hali ne ya? Of, bıktım buraları toplamaktan. Bu ne?
Anne! Anne!
Ben yine başladık anne anne. Bunların istekleri de bitmiyor.
Anne! Su su.
Ne oldu?
Şu şu şu. Soğuk.
Bana bak zaten boğazın ağrıyor.
Aa, soğuk ben yemiyorum ha yemek de yemiyorum.
Ne yapıyorsun çocuğum? Çekme başörtümü.
Tamam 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 dur yapayım dur yapayım dur. Zaten bu sana hiç yakışmamış zaten ya bu ne ya?
Ya! Kendi suyunuza kendin doldur. Ben gidiyorum salonu süpürmeye.
Hadi çabuk çabuk hadi çabuk çabuk biz geliyoruz.
Bana bak. Annene saygılı ol azıcık. Oy belim. Of. Of bıktım bu evin işinden ya. Of. Of bu evin işleri de ne zor ya, bu makine de bozulmuş gitmiyor. Of. Güzel kızım, en akıllısı sensin bu aralarında. Baksana bunlar canavar gibi.
Hadi gel sana birazcık süt vereyim. Uy sen acıkmış mısın? Neredeymiş senin sütün? Uy geliyor geliyor ya. Git! Elime! Bana bak! Geliyor yeterli. Geliyor. Bıktım artık sabahtan beri senin peşinden koşmaya, arkanı toplamaya. Nereye gidiyorsun? Düşeceksin. Gel buraya. Çık odana. Nerede o çocuk? Sen uyumaya. Of bu ne gel. Of ne halin varsa gör ya. Birazcık da babam baksın. Baban ne işe yarıyor acaba senin? Oy belim. Of bu bebek ya. Ne yapıyorsun? Hayır. Ben birazcık şurada kestireceğim. Sen otur orada akıllı ol.
Tamam tamam anneciğim, tamam tamam.
Oh.
Tamam. Poyraz.
Akıllı ol böyle.
Tamam tamam tamam.
Sesinin çıktığını görmeyeyim. Oy belim. Ah. Of. Çok ya ne zormuş bu çocuk bakmakta.
Oh annem yatarken biraz üstüne su dökeyim de aklı başına gelsin. Bize yemek yedirmesin, çikolata bana vermesin sen ha. Sen görürsün şimdi. Poyraz sus. Sus anne uyandırma sus. Sus. Şimdi sana çikolata verdi bana vermedi. Poyraz sus.
Bu ne ya? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Ay bu ne ya? Bu nedir ya? Kim yaptı bunu? Çabuk söylesin.
Poyraz.
Kim yaptı?
Poyraz sen ne yaptın?
Terlik geliyor. Uy belim.
Poyraz sen ne yaptın? Tabii Poyraz yaptı, bir şey olmaz.
Hanginiz yaptı doğru söyleyin.
Poyraz yaptı.
İn aşağıya. Uy canım kızım benim. Uy. Uy ben sana hiç bakmadım mı ya? Ben sana hiç bakamadım mı ya? Uy. Oh. Oh bak. Gel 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 gel. Uy. Piş, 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 piş. Sessiz olun, buraya gelmeyin. Kardeşiniz yatıyor.
Tamam tamam gelmiyoruz, biz burada bakıyoruz. <laughs>
Uslu oynayın kardeşinizle, bak çıtınız çıkmasın, ben yatacağım abi.
Tamam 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 sen yat.
Bırak çocuğum bırak, düşeceğim şimdi yere. Bırak çocuğum bıraksana. Bırak. Bıraksana. Çocuğum beni sinir hastası ettin, bırak. Bıraksana. Bir gideyim ben bir mutfakta yemek falan yapayım. Of bana uyku da haram oldu sizin yanınızda. Of sinir hastası yaptınız beni.
Cüce anne, cüce anne, cüce anne. Bebiş bebiş tamam.
Akıllı ol çocuğum.
Tamam bak ben bebiş.
Gideyim de mutfağa süpüreyim. Ayşe'ye de yemek yok, akşama da yemek yok ya. Ben senin annenim, bana saygısızlık yapma. Bir toka için beni korkutamazsın sen. <laughs> Git ya.
Otur da meyveni ye çocuğum. Geç otur aşkım mısın? Bak sağlıklı meyveler var. <laughs> Ya gidiyorsan git ya. Seninle mi uğraşacağım? Ben de kendim yerim ya. Üf, acıkmıştım zaten. Bana ne ya? Kendi yemeklerini kendileri yapsın artık. Yeter. Onların peşinden koşmak zorunda mıyım artık ya? Bak bak bak. Senin aklın anca yaramazlığa çalışıyor be yavrum. Birazcık da şurada kestireyim. Of benim benim benim.
Evet, işlerim de bittiğine göre şimdi bakalım Poyraz Elif ne yapıyormuş? Aa, Elif? Aa, Elif burada uyuyakalmış. Elif. Annem ne oldu? Elif? Ay çok yorulmuş bu kız. Hadi annem okuldan geldin yorgun yorgun. Meyvesini yerken uyuyakalmış. Elif. Kızım kalk.
Aa, önlük. Hı?
Ne ölü? Ne diyorsun?
Önlük başörtü. Nerede?
Ne diyorsun Elif? Ne oluyor kızım? Elif iyi misin anneciğim?
Poyraz benim çocuğum olmuştu. Babam da benim çocuğum olmuştu. Ay çok zordu ya.
Elif ne diyorsun? Rüya mı gördün?
Evet, rüya gördüm.
Aa, Elif sen kabus mu gördün ya? Annem olduğunu gördün Elif.
Ne?
Rüyada. Ne gördün anneciğim? Ne oldu Elif? Oy, orada arı var Elif. Sen rüyada ne gördün? Anne olduğunu falan mı gördün?
Evet.
Çok mu zordu Elif?
Evet.
Şimdi beni anladın mı Elif'ciğim? Çok zor bir şey değil mi anne olmak ya?
Evet.
Bak anlamışlar, yapma. Bak işte görüyorsun değil mi yaptıklarını? Bırak. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Topluyorsun. Topluyorsun. Hayır Elif, kafa üstü düşer. Yapma. Hadi götür kardeşini anneciğim. Hadi.
Anne, anne hiçbir yerde Poyraz'ı bulamıyorum.
Efendim Elif? Nasıl bulamıyorsun kızım? Kuzenlerinin yanındadır. Kuzenlerin nerede?
Hayır anne yok. Mutfaktalar.
Allah Allah. Salona baktın mı? Dur önce salona bakalım.
Salona baktım.
Poyraz. Ela burada mı? Ela'ya bakalım. Ela aşkım yatıyor burada ya. Minik ellerine bakar mısınız? Ela uyuyor. Elif? Bu ne ya? Bir dakika kızım, bu ne? Aa, bir dondurma. Nereden geldi bu? Bu nereden geldi kızım?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Dur ben kızlara sorayım. Gel bakalım. Gel gel gel.
Anne ben sorabilir miyim?
Gel bakalım kızlar. Poyraz Elif. Ay Poyraz yok burada ya.
Ben sorabilir miyim?
Hadi gel aç bakalım şurayı. Çocuklar. Çocuklar. Poyraz'ı gördünüz mü?
Hayır.
Poyraz yok.
Bir şey diyeceğim.
Allah Allah.
Bu dondurmayı biz yerde bulduk.
Kimin bu dondurma?
Yani Poyraz olabilir.
Çocuklar. Poyraz mı? Hayır, Poyraz'ın değil ki bu. Ya evde bir tane dondurma var salonda kızlar. Siz mi bıraktınız salona?
Hayır.
Allah Allah ya.
Avatar gönder. Götürmüş olabilir.
Ne diyorsun ya? Bu nereden geldi ki? Sadece bir tane var ya. En küçüğümüz kim burada, ona vereyim bari bunu. He?
Zeynep.
Ay Zeynep en küçüğümüz. Al Zeynep, bu senin olsun.
Hayır ben de bunu yiyemem.
Yemeyecek misin? Şimdi zehir mi olabilir? Zeynep sen iyi misin ya? Bu çocuk çok mu film izliyor ya? Siz kardeşinize ne izletiyorsunuz? Değişik değişik şeyler söylüyor. Poyraz yok diyorum size, Poyraz. Hadi bakalım çabuk, biriniz alt kata biriniz üst kata. Poyraz'ı arıyoruz. Haydi bakalım. Çocuklar koş. Koş koş. Herkes Poyraz'ı arasın. Kızlar bir kişi de burada beklesin. Bir dakika. Bir kişi de burada dursun. Meryem sen burada dur. Elif sen benimle gel. Sen üst kata, siz alt kata. Gel buraya. Gel gel gel. Allah Allah. Elif aç bakalım şurayı. Aç bakalım. Aç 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 aç. Poyraz orada mı acaba? Poyraz burada mısın? Poyraz. Ay burada bir şey var. Koş koş koş. Kuzenlerini çağır. Herkes buraya gelsin.
Arkadaşlar gelin gelin.
Acil durum. Acil durum.
Avatar orada.
Avatar gelmiş.
Avatar balkonda.
Avatar Poyraz'ı kaçırmış gerçekten de çocuklar. Acil durum, bakın orada. Bak Poyraz da yanında çocuklar. Avatar'ı bu evden göndermemiz gerekiyor. Şş, gülmeyin bir dakika, Avatar'ı bu evden göndermemiz gerekiyor. Ne yapıyoruz biliyor musun? Bak bana bakın bir dakika. Birkaç kişi o balkondan gidiyor. Birkaç kişi benimle beraber geliyor, tamam mı?
Anne ben seninle geliyorum.
Gel benimle Meryem, benimle gel. Meryem benimle gel. Elif sen oraya git. Sümeyra sen benimle gel. Gel buraya gel gel. Sen de gel. Hümeyra gel. Gel benimle. Üçümüz bir, diğerleriniz bir grup. Çabuk. Öbür gruba gidiyorsunuz. Çabuk. Avatar'ı korkutacağız. Gelin buraya. Elinde bir şey vardı. Elinde poşet vardı. Elif buraya gel. Gel buraya gel gel. Kızlar plan yapmamız gerekiyor. Bir şey soracağım. Avatar'ı daha önce gören var mı? Söyleyin bana. Avatar'ı görmediniz değil mi? Sen gördün mü Hümeyra? Doğru söyle. Avatar'ı ne yapacağız? Nasıl bir oyun kuracağız Elif? Ne yapmamız gerekiyor? Poyraz'ı kurtarmamız lazım. Ver bakalım bunu. Ya bunu vereceğiz ya da buldum. Bir dakika. Bugün Elif'e bir kargo gelmişti. Bakar mısınız?
Hayır.
Bugün ne geldi Elif'e?
Gösterme Poyraz.
Labubu. Bunu vereceğiz Avatar'a. Avatar bunun için gelmiş olabilir. Labubu'yu vereceğiz, tamam mı?
Anne onu nereden görecek?
Görmüştür. Bunu vereceğiz. Avatar'a bu kutuyu hediye vereceğiz. Tamam mı Elif? Haydi bakalım. Ver şunu. Koy içine, koy koy. Aa Elif alsana şunu Elif. Koy içine. Ver bakalım bana. Labubu'yu veriyoruz. Hazineyi alıyoruz.
Olsun anne.
Ver. Ver bakalım. Tamam geri alacağım ben, sen merak etme. Kızlar şş. Eğil eğil buraya. Eğil. Eğilin buraya. Eğil eğil. Saklan. Saklan saklan. Saklanın. Saklanın. Kutuyu atacağım. Kutuyu görünce gelecek.
Anne bunu al ya. Anne bunu ver.
Şşş. Tamam tamam bakacağım. Belki beğenmez. Hangisini beğenirse.
Kapının orada.
Ver ver ver. Kızlar buraya vurdu galiba. Kızlar Avatar buraya vurdu. Bir dakika. Aa Poyraz. Annem kurtuldun mu?
Anne ver onu bana. Anne ver.
Ay buraya geldi. Buraya geldi. Onu istiyor. Saklan. Saklanın saklan saklan saklan. Saklan. Elif ver onu. Elif ver onu. Ver.
Hayır.
Versene.
Poyraz görecek anne.
Geri vereceğim.
Bırakmayacağım.
Hayır Avatar alacak. Ver. Ver. Versene.
Ya anne.
Ver. Şu kutuyu atıyorum.
Anne al şunu ya, al şunu.
Şşş. Kutuyu atıyorum ve saklanıyoruz, tamam mı? Hadi bakalım. Saklan. Saklan, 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 saklan. Avatar çıkıp gidecek, saklan. Şşş, saklan. Geliyor galiba. Saklan, saklan. Saklan. Hii, İnanmıyorum. Labubu'yu aldı, tekme attı kutusuna. Elif. Kutusuna tekme attı. İnanmıyorum. Gitti galiba. Elif nerede?
Gitmedi.
Elif.
Orada.
Elif burada mısın? Gel, gel, gel.
Orada. Orada.
Burada gitmemiş, gitmemiş. Diğer balkona gidiyoruz ve hep birlikte üstüne saldırıyoruz. Koş. Koş, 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 koş. Elif koş, Elif koş. Labubu'yu aldın. Labubu'yu da kurtaracağız. Kızlar, kızlar. Şş, kaçıyor galiba. Kaçtı mı? Bakalım gelecek mi Avatar? Evet, geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Be, be, be. Gel buraya hırsız. Hırsız Avatar buraya gel. Labubu'yu getir. Labubu'yu götürdü. Kapıyı da açamıyorum. Labubu'yu götürdü Elif. Labubu'yu al. Labubu'yu al. Elif al. Koş koş, Labubu'yu kaçır çabuk. Kapat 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 kızlar. Kapat. Hazineyi. Hazineyi getirin buraya. Ne var içinde? Kızlar. Dondurma. Herkes bir tane alsın çabuk. Herkes alsın bakalım bir tane kızlar içinden. Aynı mı hepsi?
Evet.
Hepsi aynı. Hadi mutfağa gidiyoruz. Oturarak yiyeceğiz. Gel gel gel. Elif gel. Elif hadi gel bakalım. Aldın mı sen de dondurma? Hepinize yetti mi? Ver tamam ver. Labubu'yu saklayalım. Gel gel.
Buraya koyacağım.
<laughs> Elif'cim ya ödüm koptu ya. Götürdü diye götürmedi ya.
Dondurma fazladan kaldı.
Kaldı mı? Hadi gelin mutfakta yiyelim hep beraber kızlar hadi. Suyu açmış Poyraz. İnanmıyorum. Koş buraya koş koş. Poyraz suyu kapat. Poyraz Avatar geliyor. Poyraz Avatar geliyor. Bu da Poyraz Ali'nin dondurması. Al bakalım Poyraz. Evet kızlar, Avatar'dan kurtulduk. Dondurmaları da aldık değil mi?
Evet.
Baksanıza ya, herkesin dondurması aynı. Avatar görüyor musun Elif? Ne güzel dondurmalar getirmiş. Gördün mü Elif? Aa, yarısı baksana, yarısı vanilyalı yarısı çilekli ya. Elif. Aa Poyraz sen ne yapıyorsun? Hayır hayır hayır. Dondurmayı yemeyeceksen ver bana Poyraz. Yiyecek misin yemeyecek misin? Al tamam al al. Ağlama tamam, şaka yaptım. Annem bu da senin olsun.